Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte 10. sınıf kimya dersi 2. dönem 1. yazılıya hazırlık çalışması yapacağız. Bu çalışma kapsamında bakanlığımızın yayınladığı örnek soruları birlikte ayrıntılı, öğretici şekilde çözmeye çalışacağız arkadaşlar. Açıklama kısmında burada kullandığımız PDF'i bulabilirsiniz. Yine açıklama kısmında diğer bütün derslerin yazılarını bulabilirsiniz. Eğer kimya ile ilgili eksikleriniz varsa da benim hazırladığım konu anlatım soru çözüm videolarının oynatma listelerinde yine açıklamadan ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi, destek için de yorum yazmayı sakın unutmayın diyelim ve hemen sorularımızı çözmeye başlayalım. Birinci sorumuz, şekilde saf su ile dolu 1 ve 2 numaralı kaplarda sırasıyla etil alkol ve karbon tetraklorür sıvıları ilave edilerek karışımlar hazırlanıyor diyor arkadaşlar. Bakın saf suların olduğunu görüyorsunuz. Burada 1 ve 2 nolu beherlerde. Bunların üzerine etil alkol ve karbon tetraklorür ekleniyormuş. Hazırlanan karışımların tek fazlı mı iki fazlı mı olduğunu gerekçenizle birlikte yazınız demiş arkadaşlar. Arkadaşlar bir kere şöyle bir gerekçe yazabiliriz biz. Eğer çözünme olursa ne olur arkadaşlar? O zaman tek fazlı görünür değil mi? Tek fazlı olur arkadaşlar. Bunu bir kere yazalım. Tek fazlı ne demek? Mesela alkol su karışımına baktığınız zaman arkadaşlar bir bütün şeklinde görüyorsunuz. Ayrı ayrı bir yer görmüyorsunuz. Ama zeytinyağı suya baktığınız zaman zeytinyağının üstte, suyun altta farklı fazlarda olduğunu görebiliyorsunuz. Burada fazdan kastedilen şey bu. Peki burada o zaman benim neye bakmam gerekiyor? Çözünme olacak mı olmayacak mı? Ona bakmam gerekiyor. Buna nasıl karar vereceğim? Benzer benzeri çözer diyoruz arkadaşlar. İkinci gerekçemiz de bu. Bunu da yazın. Bu zaten şöyle söyleyeyim ben size. İlaç gibi her yerde size lazım olacak bir cümle. Benzer benzeri çözer. Yani bu ne demek? Polar olanlar, bunu biraz daha siz böyle uzatabilirsiniz. Polar olan maddeler polar maddeleri, apolar olan maddeler ise apolar maddeleri çözer şeklinde yazabilirsiniz. Buraya baktığınız zaman etil alkolün ne olduğunu görüyorsunuz. Polar olduğunu görüyorsunuz. Karbon tetraklorür ise arkadaşlar apolar yapılı bir madde. Su gezegendeki en yaygın polar madde arkadaşlar. En yaygın polar madde. Bunu tabi neden böyle olduğunu gerekçelendirmeniz de sizden istenebilir. Etil alkolün formülü burada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yapısında eğer 3 çeşit atom varsa direkt biz bunlara polar yapılıdır diyoruz. Yapısını yazmanıza, açmanıza bile gerek yok. Eğer 2'den fazla çeşit, en az 3 çeşit varsa direkt polardır diyoruz. Karbon tetraklorürü şöyle açıp yazabilirsiniz. Karbon tetraklorürün yapısını arkadaşlar gösterdiğiniz zaman merkez atom elektron çifti olmadığını, etraf atomların aynı olduğunu, dolayısıyla bunun da ne olması gerektiğini, apolar olması gerektiğini söyleyebilirsiniz. Ve su, bakın suyun da gene yapısını şu şekilde çizip merkez atomda elektron çiftleri var, ondan dolayı polar yapılıdır diyebilirsiniz.
O zaman gelelim çözümümüze arkadaşlar. Polar ve polar ikisi de arkadaşlar benzer yapılı olduğu için burada oluşan karışımın ne olması gerekir? Tek fazlı olması gerekir arkadaşlar. Diğerinde ise bakın karbon tetraklorür ne dedik biz burada? Apolar dedik. Saf su ise arkadaşlar polar dedik. O zaman bu ikisinin birbiri içerisinde karışmaması gerekir. Burada ne oluşur arkadaşlar? Şöyle iki fazlı, aynı zeytinyağı su gibi iki fazlı bir karışım meydana gelir şeklinde ifade edeceğiz. İkinci sorumuz bir çözelti hazırlama sorusu. Bakalım kütlece %20'lik 800 gram tuzlu su çözeltisi hazırlamak için kaç gram tuz kullanılması gerektiğini işlem basamaklarını göstererek bulunuz demiş arkadaşlar. Bakın 800 gram bir çözelti hazırlayacağım. %20'lik olacak. Bu ne demek? Yani bunun %20'si tuz olacak demek arkadaşlar. Burada oran orantı da yapabilirsiniz. Yani şöyle diyebilirsiniz. Efendim 100 gram çözeltinin 20 gramı tuz olacaksa eğer, değil mi? 800 gram çözeltinin ne kadarı tuz olmalıdır şeklinde de yapabilirsiniz. Ya da direkt dersiniz ki 800'ün %20'sini hesaplayalım dersiniz arkadaşlar. Bence bu daha mantıklı. 8 kere 20 160. Burada da zaten aynısını bulacaksınız. Yani buradakinde zaten kaç bulacaksınız şöyle? 160 gram bulacaksınız. Burada da gene aynı şekilde 160 gram tuz olması gerektiğini bulacaksınız. İşlem basamakları diyorsa eğer öğretmeniniz burada şöyle anlatabilirsiniz. İşte bir beherin içerisine 160 gram değil mi şöyle tuz koyarım ve bunun üzerine ne kadar su ilave ederim arkadaşlar? 160'ın üzerine 800 eksi 160 diyeceğiz. O da ne yapar? 640 gram yapıyor. 640 gram su olması gerekir. 640 gram da su ilave ederek karıştırırım ve tuzun tamamının çözünmesini sağlarım şeklinde arkadaşlar yazabilirsiniz. Böylece 800 gramlık, değil mi? İkisinin toplamı 800. 800 gramlık %20'lik bir çözelti hazırlamış olursunuz. Üçüncü sorumuzda aşağıdaki kaplarda bazı çözeltilerin aynı koşullardaki çözücü ve çözünen miktarlarıyla kaynamaya başlama sıcaklıkları verilmiştir diyor. Kaplardaki çözeltilerin kaynamaya başlama sıcaklıkları sırasıyla T1, T2, T3 zaten altında verilmiş arkadaşlar. Olduğuna göre bu sıcaklık değerlerini küçükten büyüğe, küçükten büyüğe doğru sıralayınız demiş. Bu sıralamanın nedenini açıklayınız. Bir kere arkadaşlar biz nedeniyle başlayalım isterseniz. Nedenini şöyle açıklayacağız biz. Eğer bir çözeltinin derişimi büyükse O çözeltinin arkadaşlar buhar basıncı düşüktür. Kaynamaya başlama sıcaklığı yüksektir. Donmaya başlama sıcaklığı da arkadaşlar düşüktür şeklinde ifade ediyoruz. Hatta buna şöyle yoğunluğu da ilave edelim. Yoğunluk D yoğunluk. Derişimi büyük olan çözeltinin yoğunluğu da daha büyüktür diyoruz. Hatta iletkenlik, tabii ki iletkenlik bütün çözeltiler için değil, İyon içeren çözeltiler için arkadaşlar. İyon içeren diyoruz. Bakın buraya özellikle yazalım. Eğer iyon içeren bir çözelti ise arkadaşlar derişimi çoksa iletkenliği de çoktur diyoruz. Yani mesela alkol çözeltileri ya da şeker çözeltileri iletkenliğe sahip değil. Ama dediğim gibi iyon içerenler iletken ve derişim arttıkça da artıyor şeklinde ifade edeceğiz. Bana burada kaynamaya başlama sıcaklığı dediği için hemen bakın şu ikisini şöyle alabiliriz. Derişimi şöyle çok olanın kaynamaya başlama sıcaklığı çok olur. Arkadaşlar gerekçemiz bu. Baştan bir kere gerekçemizi yazdık. Sonra biz bunların her birinin neyini bulacağız? Buradaki yüzdesini bulacağız arkadaşlar. Kütlece yüzde derişimlerini bulacağız. Bakın kütlece yüzde derişimi biz nasıl buluyoruz? Çözünen madde bölü toplam kütle diyoruz değil mi? Onu da şuraya yazalım isterseniz. Yüzde M dediğimiz bakın kütlece yüzde derişim. Kütle demek M yüzde derişim. Değil mi? Neydi arkadaşlar? Ve M çözünen şöyle. M çözünen evet. Bölü M çözelti evet. Ve çarpı 100 şeklinde ifade ediyoruz. Birincisinde bakın lütfen 30 gram madde çözülmüş. Şu altında yazalım 30 bölü toplam kütle ne kadar? 30, 70 daha 100 çarpı 100. Demek ki arkadaşlar birincisi yüzde kaçlıkmış? 30'lukmuş. İkincisine baktığımız zaman 20 gram madde çözülmüş. Toplam 20, 80 daha gene 100 yapar. 100'e çarparsam demek ki arkadaşlar bu da %20'likmiş. Üçüncüsüne baktığım zaman 10 toplam ne kadar yapıyor? 100 gram yapıyor. Bunu 100 ile çarparsam demek ki üçüncüsü de kaçmış? %10'lukmuş. Derişimi en büyük olan en baştakinin kaynama noktasının en büyük, en sondaki derişimi en küçük olanın kaynama noktasının en küçük olması gerekir. Bana ne diyor? Küçükten büyüğe doğru sıralayınız demiş. Sıralayalım arkadaşlar şurada cevabımızı. O zaman diyeceğim ki ben T3 en küçük, T2'den, o da T1'den değil mi? Arkadaşlar bu şekilde cevabımızı yazmış olduk. Siz tabii ki bunu daha geniş, daha güzel, benim yazdığımdan daha da güzel yazarsınız. Hemen istiyorsanız şöyle bazılarınızın kafası karışmasın. Burası arkadaşlar 30 yapıyor. Şöyle yüzler gittiği için burası kaç yapıyor? 20 yapıyor. Burası da kaç yapıyor? Şöyle 10 yapıyor diyelim ve sorumuzu bitirelim.
Ve geldik son sorumuza arkadaşlar. Eğer buraya kadar geldiyseniz, buraya kadar eğer video size fayda sağladıysa kanala abone olmanızı, videoları beğenmenizi ve yorum yazmanızı sizden rica edeceğim. Sizler için çok kolay oraya bir kalp koymak, bir çiçek koymak, bir nokta bile koymak ama bizim için çok kıymetli arkadaşlar. Bu videoların daha çok insana ulaşması için, YouTube algoritmasında öne geçmesi için dediğim gibi yorumlar bizim için çok kıymetli. Şimdiden teşekkür ediyoruz hepinize. Dördüncü sorumuzda diyor ki kum, demir tozu ve şekerden oluşan bir karışımı bileşenlerine ayırmak için sırasıyla kullanılacak yöntemleri ve her bir yöntemde hangi maddelerin ayrılacağını yazınız demiş. Arkadaşlar bir kere eğer demir tozu varsa kafadan bizim yapmamız gereken işlem arkadaşlar mıknatıslama. Hiç öyle suya sabuna değdirmeden mıknatıslama yapacağız arkadaşlar. Ve hangi maddelerin ayrılacağı demiş ya, mıknatıslamayı yaptığımız zaman arkadaşlar buradan kim ayrılır? Demir tozu arkadaşlar ayrılır. Geriye ne kalır? Kum ve şeker kalır arkadaşlar. Kum ve şeker karışımı için ne yapmam gerekiyor benim? Suda çözmem gerekiyor arkadaşlar. Bakın suda çözme. Suda çözdükten sonra ne yapmam gerekiyor benim? Süzmem gerekiyor. Burada bakın dikkat edin. Şeker suyun içerisinde çözündüğü için, bakın şeker suyun içerisinde çözündüğü için ben bu karışımı süzerken şeker suyla beraber arkadaşlar süzülür gider. Geriye kim kalır süzgeç kağıdında? Kum kalır arkadaşlar. Kum diyelim arkadaşlar şöyle. Süzgeç kağıdında kalır. Artık aşağıda ne kaldı arkadaşlar? Yani aşağıda süzdüğüm sıvının içerisinde şeker ve su kaldı. Ben oradan şekeri ne yapmak istiyorum? Ayırmak, elde etmek istiyorum. Burada damıtma da yapılabilir. Yani siz bunu kaynatıp suyu başka bir kaba da alabilirsiniz ama zaten suyu sonradan kattığımız için damıtmayla uğraşmaya gerek yok arkadaşlar. Burada direkt buharlaştırma yaparsanız su bana lazım değil. Dediğim gibi buradaki bileşenler kum, demir tozu ve şeker ya, ben bunları ayırmaya çalışıyorum. Eğer buharlaştırma yaparsam böylece kimi? Şekeri ayırmış olurum arkadaşlar. Su gider, şeker kalır. Hepinize bütün sınavlarınızda başarılar diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.